Ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet. Şimdi beyan ilmi. İlmul beyani. Önce bir beyan ilmini tarif edelim. Nedir? İlmun yubhasu fihi ilmun yubhasu fihi anit teşbihi vel mecazi vel kinayet. İlmun bir ilimdir. Yubhasu fihi. O ilimde incelenir, araştırılır. Neyden? Ne inceleniyor, ne araştırılır, neyden bahsedilir? Anit teşbihi, teşbihten. Vel mecazi, mecazdan. Vel kinayeti, kinayeden. Teşbih, mecaz ve kinayeden bahsedilen ilme ilmu beyan denir. İlk önce teşbihi göreceğiz. Şimdi teşbih. Teşbih neydi? İlhaku emrin bi emrin fi vasfin bi edatin li garadin. Tarifi buydu. İlhaku emrin bi emrin. Bir şeyi bir şeye ilhak etmek. Bir şeyin bir şeye benzediğini söylemek. Tamam mı? Bir şeyi bir şeye ortak kılmak fi vasfin, bir vasıfta. Neyle? Bir edatin, bir edat ile. Neden dolayı? Ligaradın, bir amaçtan dolayı. İşte müşebbehü tezyin etmek için, takbih etmek için, değil mi? Diyorsun ki ente sen, ente sen, kel bahri, deniz gibisin. Nerede? Fil cudi, cömertlikte. Sen cömertlikte deniz gibisin. E burada şimdi ne var? İlhaku emrin bi emrin. Senin denize ilhak edilmen var. Sen deniz gibisin. Fi vasfin, bir vasıfta. Cud, cömertlikte. Neyle yapılmış? Bir edatin, edat ile. Kel bahri, ke. Ligaradın bir amaç var. Bir gaye var. Değil mi? Efendim teşbihin gayeleri var. Teşbih yapmakta. İşte müşebbehün mümkün olduğunu ortaya koymak, müşebbehü tezyin etmek, değil mi? Müşebbehü takbih etmek, değil mi? Evet, bunun gibi amaçları, gayeleri var. Durumunu beyan etmek, miktarını ortaya koymak, değil mi? Peki. Burada birinci şeye ne deniyor? Müşebbeh. Ente.
Kel bahri, el bahri müşebbehu bih. Kaf edatü teşbih, cud ve cüşşebe. Anlaşıldı? Peki. Bizim meşhur örneğimiz neydi? El ilmu ken nuri fil hidayet. El ilmu ilim ken nuri ışık gibidir. Nerede? Fil hidayeti, hidayette. El ilmu müşebbehun. Ve nur müşebbehun bih. Vel hidaye ve cüşşebe. Vel kafu edatü teşbih. Tamam. Peki. El kavaidu. Kaideler. Et teşbihu. Teşbih. Beyanu enne şey'en.
Efendim
Bir şeyi beyan etmek. Ev eşya'e. Birden çok da olabilir. Birden çok şeyleri beyan etmek.
şey ben yukarı çıkacağım, o zaman ararım seni, yaparız işte.
Beyanu enne şey'en. Bir şey veya birçok şeyi beyan etmek şarakat, ortak olduğunu, gayraha başka şeye ortak olduğunu beyan etmektir.
Geç kaldım ben, tamam. Tamam.
Fi sıfetin bir sıfatta ev eksera veya birçok sıfatta. Birden çok niteliklerde, özelliklerde. Neyle? Bir edatin, teşbih edatıyla ki hiye o da nedir? El kafu kaftır. Ev nahvuha veya kafın benzeri. Kennedir, misludur, şibhudur, nahvudur, yudari'u, yuhaki, şabehe, eşbehe gibi. Ne oldu halde o kaf? Melfuzaten ev melhuzaten. Melfuz olduğu halde, mukadder olduğu halde. Zikredilmiş de olabilir. Efendim, hasfedilmiş olabilir. O zaman da melhuz oluyor. Anlaşıldı?
Evet.
Melfuz veya mukadder olan kaf ve benzeri teşbih edatıyla bir veya birçok sıfatta bir şeyin bir şeyin başka şeye ortak olduğunu beyan etmeye ne denir? Teşbih denir. Erkânut teşbihi. Teşbihin rükünleri erbaatun. Dörttür. Hiye el müşebbehu müşebbeh vel müşebbehu bihi müşebbehu bih ve yusemmeyani tarafeyit teşbihi. Buna ne deniyor? Teşbihin iki tarafı deniyor. Ve edâtut teşbihi, bir de teşbih edatı vechu şebehi, bir de benzetme yönü, cami cihet yani müşebbehle müşebbeh bihin ortak oldukları nokta. Ve yecibu vaciptir en yekûne olması, yani vecü şebehin olması, ekva daha güçlü ve ezhere daha zahir olması lazım. Nerede? Fil müşebbehi bihi, müşebbeh bihte minhu. Minhu ondan. Tamam mı? Ondan daha zahir. Yani o vecü şebehten, o yönden Şimdi o müşebbeh bihte daha zahir. Neyden? Minhu, o veci şebehten. O veci şebeh nerede bulunuyor? Fil müşebbehi, müşebbehte. Müşebbehte bulunandan daha zahir olması lazım. Bak. Ente kel bahri fil cudi. Sen mi daha cömertsin? Deniz mi? Deniz. Çünkü denizden balık çıkar, inci çıkar, mercan çıkar, her şey çıkar. Deniz her şeyle insana ne yapıyor? Cömert. Ente keşşemsi fiddiya. Aydınlatmakta sen güneş gibisin. Sen mi daha aydınlatansın, güneş mi?
Güneş.
Güneş. İlim ışık gibidir. Işık mı daha yolu gösterir, ilim mi? Işık. Aydınlatmakta, ortalığı göstermekte ışık daha zahirdir. Veci şebeh. Veci şebeh müşebbeh bihte her zaman nedir? Daha ekva, daha güçlü, daha zahirdir. Müşebbehte zaten bak sen deniz gibisin diyorsun. Sen deniz gibi. Tamam, sen deniz gibi. Demek deniz nedir? Cömertlikte üstün. Sen de denize benziyorsun yani. Sen güneş gibisin. Sen arslan gibisin. E şecaatte arslan daha nedir? Kamildir yani. Ekmeldir. Tamam mı? Peki. Geçelim emsileye. Kâlel ma'arri. Şair Ma'arri demiş. Fil medihi fil memduh. Methettiği kimse hakkında diyor. Ente keşşemsi fi'd-diyai ve in cavezte kivane fi uluvvil mekani. Ente sen keşşemsi güneş gibisin. Fi'd-diyai diyada aydınlatmada, aydınlıkta güneş gibisin. Ve in cavezte aşsan da geçsen de kivane, kivan zuhal yıldızı. Kivanı geçsen de nerede? Fi uluvvil mekani. Mekanın yüceliğinde kivanı mücaviz olsan da onu geçsen de aydınlatmakta güneş gibisin. Ve kâle âkharu ente kelleyti fi şecaati vel ikdami ve seyfi fi kıra'il hutubi. Ente sen kelleyti, sen arslan gibisin. Fi şecaati cesurlukta, vel ikdami atılganlıkta, ve seyfi ve kesseyfi ve kesseyfi ve kılıç gibisin. Fi kıra'il hutubi şiddetli hadiselere göğüs germekte, onlarla mücadele etmekte. Musara'ada yani. Şiddetlere göğüs germek, çarpışmakta kılıç gibisin. Kılıç nasıl şiddetli durumlarla çarpışır, sen de kılıç gibisin.
Ve kâle âkharu keenne ahlâkake fi lutfiha ve rikkatin fiha nesimus sabahi. Keenne ahlâkake, sanki senin ahlakın, senin huyların fi lutfiha ve rikkatin, fi lutfiha latifliğinde, yumuşaklığında, yani hoşluğunda, güzelliğinde ve rikkatin, tamam, ve rikkatte fiha, o ahlakındaki o rikkat ve incelikte senin ahlakın nesimus sabahi, sabahın rüzgarı gibi, meltemi gibidir. Güzel bir esintili, rüzgar gibidir. Ve kâle âkharu keennema el mâ'u fî safâin ve kad cera zâibul lüceyn. Keennemel mâ'u, keennema sanki, sanki su fi safain durulukta su, durulukta su ve kad cera zâibul lüceyn. Keennema el mâ'u su fi safain durulukta su olucudur ve kad cera zâibul lüceyn sanki gümüşün erimişi ve kad cera fakat vaka'a yani. Su safada durulukta ve kad cera fakat vaka'a yani. Vaka'a zâibul lüceyne. Zâib erimiş. Lüceyn gümüş. Gümüşün erimişi gibi vakı olmuş olduğu halde durulukta su durulukta yani gümüş gibidir. Gümüş gibi, gümüşün erimiş olanı gibidir yani. Tamam mı? Fidda demek lüceyn. Keennemel ma'u. Keennema el ma'u sanki su fi safain durulukta yani kellüceyni gümüş gibidir ve kad cera zâibul lüceyni. Fakat cera akmış yani aktı. Aktığı halde. Ne akmış? Zâibul lüceyni gümüşün eri, erimişi. Gümüşün erimişini düşün. Erimiş gümüş gibi yani. Akıyor yani su. Akmakta aynı gümüşün erimiş olanı gibi yani. Düşün ki gümüşü eritmişler de akıyor. Suyu neye benzetiyor? Gümüşe benzetiyor yani. Şimdi bu verdiği örnekleri inceleyecek. El-Bahs. Fil beytil evveli, birinci beytte. Ente keşşemsi fi'd-diyai ve in caveste kivane fi uluvvil mekane.
Arafe bildi eşşairu şair enne memduhahu onun memduhu onun övdüğü adam vezî'ul vecihi yüzü parlak mütelelli'ut tal'ati yüzü böyle parıldıyor. Parıldayıcı olduğunu biliyor. Feerade istedi o şair ki en yetiye getirsin lehu onun için, yani limemduhihi o memduhi için getirsin bimesilin binazirin bir benzer getirsin. Nasıl bir benzer? Takva daha güçlü olacak. Fi o mesilde o benzerde es-sıfetu sıfat ve o sıfat da nedir? El-diyâ'u vel işrak. Parlaklık, parıldamanın kendisinde daha güçlü olduğu bir benzer getirmeyi istedi. Felem yecid. Şair bulamadı. Akva daha güçlü olan mineşşemsi. Güneşten daha güçlü olanı bulamadı. Parlaklıkta en güçlü olan nedir? Güneş. Ne dedi? Ente keşşemsi. Fevaha benzetti hü memduhu biha güneşe benzetti. Anlaşıldı? Ve li beyanil muzahati bu benzeşmeyi de beyan etmek için eta bil kafi kafı ne yaptı oraya? Ente keşşemsi. Ente müşebbeh eşşems müşebbun bi kaf edatü teşbih fi'd-diya ve cüşşebehi.
Edatü teşbih.
Tamam. Ve fil beyti thani ikinci beytte ente kelleyfi fi'ş-şecaati vel ikdami ve seyfi fi kıra'il hutubi örneğinde ra'a gördü eşşairu şair memduhahu memduhunu muttasifen bi vasfeyni iki tane özelliği var. Nedir onlar? Huma eşşecaatu biri cesurluk ve musara'atu şedaidi bir de şiddetlere, zorluklara göğüs germek, mücadele etmek. E, febahate aradı lehu limemduhihi memduhi için aramış an nazirayni iki tane nazir, iki tane benzer aradı ki tazheru fi kullin minhuma onlardan her birinde zuhur edecek ihda hateyni sıfeteyni şu iki sıfat yani şecaat ve musara'atu şedaid kendisinde ne yapıyor? Zuhur ediyor. Gaviyeten güçlü bir şekilde zuhur eden bir benzer aradı. Bu da nedir? Bu da nedir? Biri biri aslan, leys, diğeri de seyf, kılıç. Tamam.
Hı.
Fezâha benzetti hü memduhunu bil esedi aslana benzetti fil ula yani fi şecaati ve, ve bis seyfi fi thaniyeti fi musaraati şedaidi. Ve beyyene hâzihil muzâhâte bu benzeşmeyi de beyan etti bi edatin hiyel kâf. Edat olan kaf ile beyan. Anlaşıldı?
Tamam.
Ve fil beyti thalithi keenne ahlâkeke fi lutfiha ve rikkah fiha nesimus sabahi. Tamam. Vecede buldu eşşairu şair neyi buldu? Ahlâke sadikihi. Dostunun ahlakını buldu. Demiseten. Yumuşak huylu. Tamam mı? Sehil yani. Sehil. Sert huylu değil yani. Katı değil, kaba değil. Yumuşak buldu. Latifeten. Latif, hoş, eşsiz. Tertahu leha en nefs. Nefis o ahlak ile ne yapıyor? Rahatlıyor. Sıkmıyor adamı yani. Adamın ahlakı iyi, yumuşak. Adamı ne yapmıyor? Daraltmıyor. Feamile, feamile çabaladı. Ala en yetiye leha bu sıfat için, bu ahlak için getirmeyi binazirin, bimesilin bir benzer getirmek istiyor ki tetecella fihi yani tazheru fihi onda tecelli ediyor, zahir oluyor. Hâzihi sıfetü bu sıfat. Tamam mı? Bu lütuf. Tamam mı? Bu lütuf, bu rikkat kendisine zahir olan bir şeyi getirmek. Fera'a gördü. Enne nesime sabahi sabah esen rüzgar kezalik böyledir. O da nedir? Latiftir ve yumuşaktır. Feakade öyleyse akdetti, oluşturdu, meydana getirdi. El mumaselete beynehuma yani beyne ahlaki sadikihi ve beyne nesimi sabah. Sabahın meltemiyle arkadaşının ahlakı arasında benzeşmeyi kurdu ve beyyene hâzihil mumaselete bil harfi keenne. Tamam?
Tamam.
Anlaşıldı. Ve fil beyti ve fil beyti rabi'i dördüncü beyt hangisi? Keennemel ma'u fi safain ve kad cera zâibul luceyni amile çabaladı, çalıştı. Eşşairu şair ala en yecide bulmak istiyor. Methilen bir benzer. Lil ma'i es-safi duru suya. Duru su için, tamam mı? Duru su için Berrak su için bir benzer bulmak istiyor. Nasıl bir benzer? Takva fihi sıfetü safai. Berraklık, duruluk sıfatı kendisine güçlü olan bir benzer. Feraa gördü şair ennel fiddate zâibete erimiş gümüş tetecella tazheru fiha hâzi sıfetü, bu sıfat onda ne yapıyor? Tezahür ediyor. Femâsele beynehuma. İkisini birbirine ne yaptı? Benzetti. Ve beyyene hâzihil mumâselete, bu benzerliği de beyan etti. Bil harfi keenne. Keenne ile ne yaptı bunu? Beyan etti. Anlaşıldı? Fe ente tera. Sen görüyorsun. Fi külli beytin minel ebyati. Beyitlerden her bir beytte, şu dört beytten her birinde görüyorsun. Minel ebyatil erbaati. Enne şeyen bir şey cu'ile kılınmış. Mesile şeyin bir şeyin benzeri kılınmış. Fi sıfetin müşteraketin beynehuma. Aralarında ortak olan bir sıfatta. Efendim diyada, şecaatte, değil mi? Ondan sonra lütufta, rikkatte, safada. Anlaşıldı? Ve daha neyi görüyorsun? Daha neyi gördün? Ve ennellezî delle ve delalet eden de ala hâzihil mumâseleti, bu benzeşmeye delalet eden de edatün bir edat olduğunu görüyorsun. Hiye o edat el kafu ev keenne ve hâzâ mâ yusemma bit teşbih. İşte buna ne deniyor? Teşbih deniyor. Tamam. Ve kad ra'eyte. Muhakkak gördün. En, şan, labudde ayrılık yoktur lehu lit teşbih. Teşbih için ayrılık yoktur. Min erkanin erba'atin. Dört rükünden ayrılık yoktur. İlle dört rükün bulunacak. Dört rükün nedir? El evvelu. Mahzuf müptedaya haber yapalım. Bedel de yapabilirsiniz. Bedeli baz minel kül. El evvelu eşşey'üllezî yuradu teşbihuhu. Bir, teşbih murad edilen şey. Ve yusemma el müşebbehe. Buna müşebbeh deniyor. Ve sani ikincisi eşşey'üllezî yüşebbehu bihi. Kendisine teşbih yapılan şey ve yusemma el müşebbehe bihi. Ona da müşebbeh bih deniyor. Ve hâzâni bu ikisi yüsemmeyâni tarafeyi teşbih. Teşbihin iki tarafı deniyor buna. Ve sıfetu el müşteraketu beyne tarafeyni. İki taraf arasında ortak olan sıfat üçüncüsü ve tüsemma veche şebehi. Buna vecih şebeh deniyor. Ve yecibu en tekune hâzihi sıfetu fil müşebbehi bihi akva ve eşhere minha fil müşebbehi kema ra'eyte fil emsileti.
Tercümeye gerek var mı? Ve yecibu gerekiyor en tekûne hâzihi sıfetu, bu sıfatın olması fil müşebbehi bihi akva ve eşhere, daha meşhur, daha güçlü minha o sıfattan ki fil müşebbeh. Müşebbehte bulunandan daha güçlü olması gerekiyor. Çünkü müşebbeh ona benzetiliyor. Öyleyse o sıfat müşebbeh bihte kamildir, müşebbehte nakıstır. Kema ra'eyte, gördüğün gibi fil emsilet. Thümme. Bundan sonra da thümme rabi'u, dördüncüsü edatü teşbihi ve hiye el kafu. Tamam.
Tamam.
O da kaftır ve kâne ve nahvuhuma ve bunların benzerleri. Edatü teşbihi imma ismun, isim olur, nahvu şibhun ve mislun ve mumathil ve ma radefe ve buna benzeyenler. Ve imma fi'lun nahvu yushbihu ve yumathilu ve yudari'u ve yuhaki ve yuşabihu ve imma harfu ve huve el kafu ve kâne. Gördün? He? Tamam. Ve la budde fi kulli teşbihin, her teşbihte mutlaka lazımdır. Min vücudit tarafeyni. İki tarafın da bulunması lazımdır. Ama mezkür ama mahzuf. İki taraf bulunacak. İki taraf bulunacak. Yani müşebbeh ve müşebbeh bih bulunacak. Tamam. Ve kad yekunu, ama bazen olur el müşebbehu mahzufen, mahzuf olur. Summun, bukmun, hüm kesummin. Bukmun, hüm kebukmin. Umyun, hüm keumyin. Tamam. Heh. Niçin mahzuf oluyor? Lil ilmi bihi. Bilindiğinden dolayı. Velakinnehu velakinnel müşebbehe yukadderu fil i'rabi. İrabta takdir ediliyor. Summun mahzuf müptedanın haberi diyorsun. El mahzuf kel mezkür. Ve hâze takdiru bimesâbeti vücudihi, var olması konumundadır. Kema izâ süilte, sen sorulduğun zaman keyfe aliyyun, Ali nasıl? Fekulte kezzehrati ezzâbileti, sönmüş, solmuş çiçek gibi. Kezzehrati çiçek gibi, ezzâbileti solmuş çiçek gibi. Rengi benzi atmış, solmuş çiçek gibi diyor. Fe inne kezzehrati haberun, haberdir. Li mubtedein mahzufin ve takdiru huve kezzehrati ezzâbileti. Ve kad yuhzefu, bazen de hasfedilir vechu şebehi, bazen vecü şebeh. Ente keşşemsi. Fi şeca'a zikredilmemiş. Ve kad tuhzeful edatu, bazen de edat hasfedilir. Sommun. Değil mi? Ve cealnel leyle libase. Ve cealnel leyle libase. Kel libasi. Fissetr.
Tamam? Kema seyubeyyenu leke fîmâ ba'du. Bundan sonra o da sana ne yapılacak? Beyan edilecek. Şimdi nemuzece de bakalım. Nemuzecun. Nemuzec örnek. Kâlel ma'arri. Şair Ma'arri demiş. Rubbe leylin keennehu subhu fil husni ve in kâne esvedet taylesani. Rubbe leylin, nice gece var ki keennehu subhu, sanki sabahtır. Fil husni. Fil husni. Güzellikte sanki sabahtır. Gecedir ama sabahtır. Değil mi? Dost ile arkadaş ile karanlıklar aydınlık olur. Ve inkâne esvedet taylesani. Taylasandan, taylasandan daha siyah. Taylasanın en siyahı olsa bile. Esvedet taylasan. Taylasanın en siyahı. Simsiyah sarık gibi, tamam mı? Simsiyah bir sarık gibi olsa bile taylasan öyle bir giysidir yani. Tamam mı? Cemisi tayalis diye, tayalise diye geliyor. Tamam mı? Kisaun vasi'un yelbesul havas. Minel ulema. Ulemadan hususi olanlar giydiği bir elbise diyor. Siyah bir elbise. Ve o min libasil acem. Eh. Sarığa da taylasan diyorlar. Taylasan. Sarığa da diyorlar. Simsiyah bir elbise. Simsiyah bir elbise gibi olsa da siyah bir el, elbisenin, siyah elbisenin en siyahı olsa da güzellikte sabah gibi olan nice geceler vardır. Tamam. Bir bu. İki. Ve Süheylun. Süheyl yıldızı. Efendim o tulu ettiği zaman da meyveler olgunlaşıyormuş. Süheyl yıldızı var ya, ne gibidir? Kevecnetil hibbi fil levni ve kalbil muhibbi fil hafakani. Kevecnetil hibbi, mahbubun sevgilinin yanağı gibidir. Kırmızı, fil levni renkte. Ve kalbil muhibbi, sevenin kalbi gibidir. Fil hafakani, çarpıntıda. Seven adam sevdiğini gördüğü zaman ne yapıyor? Kalbi çarpıntıya tutuluyor. Hareketleniyor kalbi. Tamam mı? Bir de insan e, sevdiğini gördüğü zaman falan ne oluyor? İşte bir kızarma meydana geliyor. Kızarıklık oluyor. Değil mi İbrahim? Öyle mi?
Anlaşıldı? Tamam. Peki şimdi diyor ki bak burada müşebbeh nedir? El müşebbeh, el müşebbehu bih, el el müşebbehu bihi, el edatu ve cüşebbeh. El müşebbeh, el damiru fi keennehu. O keennehu'daki zamir ki o zamir el aidu alel leyl, geceye gidiyor. Yani müşebbeh hü. O da ne demek? El leyl, keennel leyle. Es subhu müşebbehu bih, keenne edatu teşbih. El husn ve cüşebbeh. Süheyl müşebbeh. Vecnetül hib, vecne kelimesi orada müşebbehu bih. El kaf edatü teşbih. El lev ve huvel ihmirar, yani kırmızılık, o da vecü şebeh. Süheyl müşebbeh. Kalbül muhib müşebbeh bih. El kafu mukaddere, orada kaf mukadderdir. Tamam mı? Ve ke kalbil muhibbi fil hafekani. El hafekan o da nedir? Vecü şebehi.